Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Yol ağzında bakın aile büyükleri olabilir, aile içindeki bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bunları bir araya getireceksiniz. Yol ağzında bir konuşmanız var. Sonra eve davet edileceksiniz arkadaşlar. Bir sıkıntını üzerinizden atacaksınız. Böyle bir uzun zamandan bu yana küs kalan iki insanı barıştırma olayı da olabilir arkadaşlar. Yaşınız büyük olarak, yani aile büyükleri olarak size düşecek gibi. Yani sizden yaşı küçük kardeşinizdir arkadaşlar. Böyle durum var. Bakın mutluluk gözyaşınız var arkadaşlar. Şurada da bakın uzun asfalt çıkmış. Asfalt yol çıkmış arkadaşlar. Bütün güzellikler sizi bulacak. Böyle tam çizgi çıkması, tam böyle belirgin çıkması arkadaşlar. Bütün böyle sıkıntılarından net olarak arınacaksınız arkadaşlar. Bakın hayatınızda <clears throat> hayattan bağlarınızı kopardıysanız arkadaşlar yeniden yani hayata bağlanmaya, yeniden hayata tutunmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şurada divardan tavana asılan sarmaşık çiçeği çıkmış arkadaşlar. Bütün gücünüzle yukarı doğru ilerleyeceğinizi, pes etmeyeceğinizi, her zamankiden çok çaba göstereceğinizi arkadaşlar. Divala doğru, tavana kadar yani yükseleceğiniz arkadaşlar. Bütün böyle sıkıntılara başınıza ne gelirse gelsin her şeye hazırım diyen bir insan olmuşsunuz zaten. Çok geçmişinizle geleceğiniz arasında bakınca arkadaşlar neler yaşadınız neler. Ama ki bakın dimdik ayaktasınız, arkanızdan bakanlara siz hiç yüz vermediğiniz, yani sıkıntılarınızı da içinizde yaşadığınızı görüyorum. Adında A harfi olandan bir güzel haberiniz var. İ harfi var arkadaşlar üçlü vakitlerde. Böyle bir sıkıntılarınızı atıyorsunuz arkadaşlar. Sanki taş parçası gibi arkadaşlar böyle bir içinizi ikiye bölmüşsünüz. Yani içinize bir taş oturmuş sanki, sıkıntılarınızı içinize atmışsınız, atmışsınız. Hazır patlayacağım bomba gibisiniz canlarım. Sıkıntılarınızı yani arkadaşlarınıza anlatın. Yani biraz rahatlayın, içinize barındırmayın diyorum arkadaşlar. Şurada oturan biri var. Bakın oturuyor ama içindeki bütün derdi sıkıntısını da bakın beraberinde tuttuğu görünmüş arkadaşlar. Karşıda gelen gemi var. Geminin üzerinde de iki insan var arkadaşlar. Çok güzel böyle haberler. Ayağınızı yerden kesecek gibi bakın. Geminin altındasınız ama ayağınızı yerden kesecek gibi güzel haberle gelen karşınızdaki insan var. Bütün içindeki sıkıntıları atacaksınız arkadaşlar. Beklediğiniz bir haber olabilir. Uzun zamandan beri beklediğiniz bir atama olabilir, bir iş olabilir arkadaşlar. Uzun zamandan beri beklediğiniz görüyorum. Ayaklarınızı yerden kesecek kadar bir güzel haber alıyorsunuz arkadaşlar.
Sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Kalbiniz kırık. Bakın 3 odalı bir oda eviniz var. 3 oda. Burada 53 rakamı var. 5 3 var arkadaşlar. Üçlü beşli vaktlarda çok güzel haberleşmeniz var. Bakın. Adında S, V harfi olan birisi açılabilir arkadaşlar. Yeni duygularını ifade edemeyen biri olarak çıkmış şu anda böyle hanım, beyefendi böyle bir konuşmanız oluyor ravişte çıkmış arkadaşlar. Sanki iş yerinde gibi konuşmanız var bu insanlar. Ama duygularını belirtemiyor arkadaşlar. H, H, R, I harfi görüyorum arkadaşlar. Karşı tarafın isminde, soy isminde sizde de olabilir. Arkadaşlar bakın buna bir konuşmanız olacak. Kalple güzel beklediğiniz haberiniz olacak. 11 gün içinde 11 saat de olabilir arkadaşlar. Taşınma olayı var. Sanki evin içinden, odaları içinden bir şeyler, bir yerini değiştirme olayı arkadaşlar. Değiştiriyorsunuz, dönüştürüyorsunuz canlarım. Her şeyden sıkıldım diyebilirsiniz. Bakın şurada boydan boya ayna var arkadaşlar. Sanki dolabınızı içinde gereksiz eşyaları çıkarabilirsiniz. Hayatınızda gereksiz bakarsınız kimden size fayda geliyor, kimden size zarar geliyor arkadaşlar. Artık böyle süzgeçten geçirecek gibisiniz. Ve sıkıntılı haliniz olmuş arkadaşlar. Farkında değilsiniz. 40 payı canınızı kurtardığınız çıkmış burada. Yani az kalsın böyle ezile kalacakmışsınız arkadaşlar. Farkında değilsiniz. Bol bol dua okun. Zaten dualarınız hep kabul oluyor. Arkadaşlar sizin kurtarılmış vaziyette olarak çıkmışsınız. Altıncı hisleriniz çok kuvvetli arkadaşlar. Bakın illaki falcı olmaya gerek yok. Duygu düşünceleriniz karşılıklı olarak birini düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bundan olmayacak gibi de olumsuz şeylere gitmişsiniz. Aklınızda olumsuz fikirleriniz var canlarım. Ama bakın olumluğa çevrilecek gibi birdenbire siz de şaşırıp kalacaksınız arkadaşlar. Bir harcamanız var arkadaşlar. Bir harcama ikiye katlanabilir. Birazcık moraliniz bozulabilir ama ki sıkıntıları atlatacaksınız arkadaşlar. Burada da bakın iki araba yan yana duruyor. Sanki iki araba bir yolculuk yapabilirsiniz arkadaşlar arka arkaya. Belki bir köye gideceksiniz. Sen önde ben arkada gideyim. Bakın dolu dolu, sanki dolu dolu gidiyorsunuz arkadaşlar. Böyle ziyaret gibi de olabilir. Düğün dernek gibi de olabilir arkadaşlar. Sanki diş eti sorunları yaşıyorsunuz arkadaşlar. Dişlerinizde bir sorun varsa bakın diş eti sorunları yaşıyorum. Havalar sarınladı diyorsunuz ama bakın şurada da masadasınız. Sanki böyle dişinizi yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Dişinizi yaptırırsınız. Diş eti sorunları yaşıyorsanız böyle Kurtulacak gibisiniz artık arkadaşlar. Sağlığınıza, sıhhatinize kavuşacak gibisiniz. Bir bebek haberi geliyor. Şurada yatan anne var. Kucağına da bebeğini almış arkadaşlar. Çok mutlu haber alacaksınız. Beklediğiniz bir bebek haberi de hemen hemen yolunuzda geliyor. Arkadaşlar geçmişte sizi çok kırmış, ince zayıf, uzun boylu. Siz de hafif orta boylardasınız arkadaşlar. Sanki sizin yaşadığınız yerde birinin arkadaşı da olabilir. Böyle biri sizi kalbinizi kırmış, sizin yerinize ailesini seçmiş. Gitmiş çocuklarını seçmiş, gitmiş sizin hakkınızda olumsuz haberler söylemiş biri şu anda çok pişman. Böyle sizi kötü göstererek kendi ailesini elde tutacağım demiş ama ailesinin de paramparça olduğunu görüyorum arkadaşlar. Çok pişman olarak çıkmış. Bu insan sizin hayatınıza geri gelmeye düşünmüyor desem yalan olur. Düşündüğünü görüyorum. Boynu da bükük. Size gelişi var ama siz bunu kabul edecek misiniz, etmeyecek misiniz arkadaşlar? Çok da kabul edecek misiniz, etmeyecek misiniz bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir durum var. Geçmişte sizi kötü göstererek yuvanı, aileni kurtarmaya çalışmış ama böyle bir mutlu olamayan birini görüyorum arkadaşlar. Bakın şurası eğlence yeri gibi arkadaşlar. Düğüne, derneğe, böyle kafeye gidiyorsunuz, oturuyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle bakınca birli ikili vakitler var. 1 2 görüyorum. 1 2 arkadaşlar, bu tarihlere çok dikkat edin. Yeni bir başlangıçlar, yeni bir temel atması, yani birinden hoşlanma, etkilenme, ilk iletişim kurma durumunuz olabilir. Çok da mutlu olacaksınız ama bu hoşlandığınız, konuştuğunuz insan biraz uzakta yaşıyor olabilir arkadaşlar. 15 günde bir görüşme şansınız olur. Çünkü bakın bayağı bir yol kat ederek size geleceğini, gelip gitmesi biraz uzak süreceğini görüyorum arkadaşlar. 15 günde bir, 15 günde bir böyle görüşmeniz olacak gibi gibi arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Ben öngörülerimi size söylüyorum arkadaşlar. Bakın şurada da iki tane bakın köprü arkadaşlar kırılmış köprü, yani köprüyü düzelteceksiniz. Aranızda böyle üzüntülü, kırıntılı, aranıza mesafe girmiş biri, artık köprüler düzeliyor arkadaşlar. Böyle yeri yeri gidenler yeri yeri geliyor arkadaşlar. Nasıl gittiyse öyle gelmişi var. Bunlara da bir şans verecek gibisiniz. Çünkü arkadaşlar gelsin ben bundan konuşayım. Ama eskisi gibi çok samimi olacağınızı zannetmiyorum arkadaşlar. Arkadaş toplamınızda olabilir. Aşk hayatınızda olabilir. Aile çevrenizde olabilir arkadaşlar. Şurada da çok ağlama İsteği duyuyorsun, ağlayamıyorsun arkadaşlar. Kendi ailenizden biri sizi kırmış olarak görüyor. Sanki birdenbire engellenmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yanlış anlaşılmadan ötürü sizi engellemiş olabilir. Bunlar yakın zamanda yaptığı hatalarını farkına varacak. Sizden özür dileyecek arkadaşlar. Uzaklaşmış, aileden uzaklaşmış olarak çıkan biri var. Böyle böyle üzüntüden kendini kapatmış, böyle kimseyle de görüşmek istemeyen biri olarak görüyorum ben canlarım. Arkadaşlıklar, yeni başlangıçlar, yeni dostluklar kurabilirsiniz arkadaşlar. Fincanımız da çok güzeldi. Tabağına bakınca da arkadaşlar bakın şurada köpek var. Görüyor musunuz? Köpeği kulağı açmış. Şurada da bir kuş var. Arkadaşlar beklediğiniz haber uzun zamandan bu yana bekliyorsunuz. Adında A harfi olan birinden güzel haberiniz var arkadaşlar. Adında soyadında A harfi bir de L harfi var arkadaşlar. Bakın bu kişi size doğru bakıyor. Bunun arkasında da buna bakan başka birileri var arkadaşlar. Ama bu insana görüşmeniz var. Bakın ikili vakitlerde bir görüşme, yüz yüze konuşmanız var. Bir masa başında görüşeceksiniz. Sizin adınızda R harfi var arkadaşlar. Bir de D harfi görüyorum. Yakın zamanda bir görüşme, bir buluşma var. Köpeğiniz var arkadaşlar. Köpek dostluklar, yeni başlangıçlar bakın. Dost olarak başla. Şurada oturan insan var. Karşısında da at var arkadaşlar. Çok istediğiniz yıllar sonra muradınız olacak gibi canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın canlarım.